Selam sevgili dostlar. Bugün serimizin 3. günündeyiz. Yeniden doğuş ve sevgi bağlantısı. Amacımız soyumuzla sevgi bağımızı güçlendirmek ve geleceğe şifa göndermek. Gözlerini kapat ve şu niyeti ifade et. Ailemin bana aktardığı sevgiye teşekkür ederim. Geçmişimi onurlandırıyor ve geleceğe şifa gönderiyorum. Haydi duamıza geçelim. Ya Vedud, ailemin köklerine sevgi ve huzur gönderiyorum. Soyumdaki tüm kırık bağları sevgiyle onar. Gelecek nesillere iyilik, bolluk aktarmam için bana yardım et. Olumlama. Ailemin sevgi köklerine bağlıyım. Geleceği şifayla inşa ediyorum. Soyumdaki sevgi ışığı benimle büyüyor. Tüm soyum beni destekler. Bana güç verir. Hepsini saygıyla, sevgiyle anıyorum. Ve biliyorum ki ben nefes aldığım sürece onlar beni yaşamda destekler. Hepsine şimdiden minnettarım. Şifa olsun sevgili dostlar.